Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere içli köfte tarifiyle geldim. Öncelikle tepsimin içerisine 1,5 su bardağı ince bulgur ekliyorum. Üzerine 1 su bardağı su ekliyorum. Daha sonrasında kapağını kapatıp kenara alıyorum. Bu sırada iç harcını hazırlıyorum. Ocağa almış olduğum tavanın içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Üzerine de 2 tane küp küp doğranmış soğan ekliyorum. Soğanlar pembeleşinceye kadar kavuruyorum. İçli köftenin iç harcını yaparken ben öncelikle soğanları kavuruyorum. Ama siz kıymayı da önce kavurup sonra soğan ekleyebilirsiniz. Tercih sizin. Eklediğim kıyma kavrulduktan sonra içerisine 1 yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Daha sonra üzerine 1 çay bardağı sıcak su ekliyorum. Suyunu çektikten sonra içerisine 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı toz biber, 2 çay kaşığı da tuz ekliyorum. Karıştırdıktan sonra ocaktan alıp soğumaya bırakıyorum. Geçelim hamur yapımına. Bulgurun üzerine yarım su bardağı irmik ekliyorum. Üzerine 3 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 tane yumurta, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı karabiber, 2 çay kaşığı tuz ekleyip yoğurmaya başlıyorum. Hamurum macun kıvamına gelene kadar yoğuruyorum. Eğer hamurunuzu yoğururken sertlik hissediyorsanız biraz daha su ilave edebilirsiniz. Hamurumu hazırladıktan sonra soğumuş olan iç harcımın içerisine yarım demet maydanoz, 1 su bardağı iri doğranmış ceviz ekleyip karıştırıyorum. Bu arada kanalımda içli köfte ile ilgili videolar bulunmakta. Dilerseniz onlara da göz atabilirsiniz. Yüklemiş olduğum önceki içli köfte videolarında genelde içli köfte aparatlarıyla yapmıştım. Bu kez de elimle yapıyorum. İçli köfte aparatıyla genelde daha pratik oluyor ama eldeki inceliği vermiyor. O yüzden daha ince olması için elde yapmayı tercih ettim. Bir de içli köfte aparatında içli köftelerin boyutu daha büyük oluyor. Ben boyutu küçük olsun, tadımlık olsun istediğim için elimle tercih ettim.
İçli köftelere şekil verdikten sonra kızgın yağda kızartmaya başlıyorum. İçli köfteleri kızartırken çevirerek kızartmaya dikkat ediyorum. Kızaran içli köfteleri tavadan alıyorum. Ve sunum zamanı. Yemek için sabırsızlanıyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yorumlar kısmına yorumlarınızı bekliyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorumlar kısmından yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşürüz. Hoşça kalın.